Akso severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün neydi bunun adı ya? Abi her seferinde unutuyorum. Titan Toilet Tower Defense oynuyoruz ve ne yapıyoruz bu sefer? Hocam bu sefer bu etkinliği gideceğiz. Size yorumlara baktım. Yorumlarda özellikle şu. Şu ablayı kullan dediniz. Baksana abi. Harbi oha. İyiye benziyor, iyiye benziyor. Bunu sürekli kullan dediniz. O yüzden bunu kullanacağız. Şimdi ama ona geçmeden önce şöyle bir bunları alalım teker teker. Çok teşekkür ediyorum hediyeleriniz için. Bu arada bildiğiniz gibi bu videonun sonunda da yine çekiliş var. Çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken abone olmak, yorumları istediğiniz unit'i yazmak ve e, bu toilet, e, skip tipi diyorum. Skibidi Toilet Tower Defense nickinizi de yazmak, bu kadar basit. Bunu yaptıktan sonra yorum yazıyorsunuz ve bir sonraki bölümde ben çekilişi yapıyorum. Haydi bakalım, lütfen e, bu çekilişi kazanan kişi lütfen yorumlara yazsın. Lütfen. Bilmiyorum, en son videoyu tam şey yapamadım. En son videoda yazdınız mı onu bilmiyorum ama lütfen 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 yazın. Şöyle evet, şimdi bakalım hemen. Şurada gerçi birkaç tane paketimiz olacak değil mi? Gerçi buraya kamera woman yazdığım için gözükmüyor olabilir ama evet. Time Crate'leri açalım, hiçbir şey gelmiyor. Buradan dünyanın en dandik, en rezil, en ee, berbat Miniju dokuz yüz otuz beş, merhaba kardeşim. Yani en rezil, en berbat e, şey olabilir. Sandı olabilir. Hiçbir şey gelmiyor çünkü abi, hiçbir şey. Yani mesela alarm geldi. Ne gelecek şimdi? Yani şu anda aa, alarm bak. Legendary attı bak bak. Yavaş yavaş. Time Crate'leri açalım şöyle yavaş yavaş. Time Crate'de açtık. Haydi bakalım ne geliyor abi en sonuncusundan. Hiçbir şey gelmiyor. Yazıklar olsun be. Bu muydu be kardeşim ya? Çok kötü geldi. Hemen şöyle gidelim abi. Tamam, yavaş yavaş, sakin sakin. Şöyle evet, aynen öyle. Teleportlanalım hemen. Time Factory. Merhaba Time Factory, ben geldim Time Factory. Haydi bakalım. Bu sefer Time Factory yeneceğiz. İnanıyorum ya. Harbiden bu sefer yeneceğiz. Bu sefer yeneceğiz. İnanıyorum. Umarız başarırız. Haydi bakalım. Şimdi iki yüz para var. iki yüz para olduğu için hocam. Şimdi bu sandığında kaç para veriyor ilk başta? E, yüz para veriyor. Dandik. O yüzden şimdi önce şunu bir koyalım. Ee, nereye koysak? Şuraya mı koysam? Şöyle koyayım. Ha, şöyle koyayım. Zaten oraya şu an tek atacak. Hatta şuraya otuz iki bir de açalım. Çünkü buraya şu an tek atacak. Şimdi yapacağım şey çok basit. Demişsin Santaları abi önce koy üç tane. Hatta önce şu e, Mace'i de koymam lazım. Mace bayağı iyi sanırım. Bir buraya bir de buraya koysam herhalde yeter diye tahmin ediyorum Mace için. Cooldown'u bayağı iyi duruyor. Şöyle evet, ilk Santa'mızı şöyle buraya bir tanesini koyduk. İlk Santa'mızı koyduk. Şu an sıkıntı çekmiyoruz. Zaten şu an bu tek atıyor. yüz elli vurduğu için bir, bir üçüncü wave'de, dördüncü wave'den sonra bir sıkıntı çekeceğiz diye tahmin ediyorum. Haydi oğlum, in bakayım. İn bakayım oğlum. Ha bak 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 bak, çaktırmadan çaktırmadan ilerlemeye çalışıyorsun oğlum. Heh. Şimdi abi şunu şuraya koymam lazım. Şöyle aynen öyle Mace'i koyduk. Bunun cooldown'u iki, bunu level atlamamız lazım. Onu söyleyeyim. E, range'i çok artıyormuş. Ha, oha, oha, range'i oha on üç artıyor. Bunun range'i yirmi. Oha, range'i bayağı artıyor. Niye bu uyuyor şu an?
Yani. İnşallah bir şey olmaz. Şöyle üçüncü, ikinci Santa'mızı koyalım. Bunlar herhalde iner ya. İnersiniz değil mi abi? Olmadı bir tane daha lazer koyacağız. Aa, tık vurdu bak. O harbiden iyi vuruyor ha bu. Gerçi bin beş yüz vuruyor zaten de. Şimdi sıkıntı yaşayacağız, o yüzden buraya bir tane daha mace koydum. Aynen öyle, in oğlum. Aa, o assassin kaçar, o assassin kaçar. Patlamayalım hocam, o assassin kaçar çünkü. Tamam ya. Bunu bir level atlatayım abi, iki yüz. iki yüz elli şu an e, belki diyorsunuz ki ya rezil misin sen, nasıl oynuyorsun bu oyunu falan. Sakin yapacağız. Şu, şunları bir önce toplayalım da bu biraz hasar versin çünkü çok geride kalıyoruz. Şimdi üçüncü Santa'mı şöyle buraya bıraktım. Üçüncü Santa'mı koydum. Şu an çok iyi gidiyoruz. Ee, bunu level atlatacağım para geldiği an, aynı öyle. Bunu da level atladık ve oha. Oha oğlum bu ne? Bu tabancayla sıkıyor bir de. Oha. Oha çok iyiymiş. Çok iyiymiş. Oha. Oha bunu bilmiyordum oğlum, bu çok iyiymiş. Niye bu kadar iyi? Şimdi yine bir tane daha geliştireceğim. Buradan zaten giremezler ki abi bak. Of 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 tarıyor tarıyor tarıyor. Oğlum çok iyi. Dur sesi sesi bir kısalım abi, bu ses ne? Sesi kapatayım yani, çok tık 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 diye ses geliyor çünkü. Bu ne oğlum, oha. Aşırı iyi. Aşırı iyi, aşırı aşırı çok iyi, çok beğendim. Yani burada yapmamız gereken başka hiçbir şey yok. Aynen öyle hocam, aynen öyle, indirmeye devam ki, indirmeye devam ki. Hatta şunu da bir level atlatalım, beş yüz. Santa'ya, dördüncü Santa'ya koyamıyoruz. Bu Santa'ları ben level atlatayım abi o sırada. Diğerini hiç level atlatayım. Çünkü bunlar çok çok önemli. Boss Roulette'le indi. Abi çok rahat oldu ya. dört bine var ya. Harbiden baksana tarıyor. Minigun gibi tık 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 harbiden. Şunu level atlatalım. Bunu level atlatalım. Ve hallettik abi, hallettik. Nasıl tarıyorsun be oğlum sen ha? Nasıl tarıyorsun be? Taramaya bak, silaha bak be. E yuh be kardeşim ya. Bu adam gerçek mi? Şunu level atlattık. sekiz yüz paramız olunca hemen şunu tekrar level atlayacağız. Aşı, ben var ya şu harbiden ümidim var. Yani bu McBunny ile falan o kadar ümidim yoktu ama bunun harbiden ümidim var. Aşırı hızlı. Abi bir de buna dört yüz versem Allah bilir ne olur ya. Harbiden. Hatta şöyle yapayım abi, tamam bak bir tane de buraya koyalım. Bir tane de buraya koyalım. Ee, şunu level atlayayım çünkü ileride sıkıntı çekeceğiz zaten bunları. Aa, bu sekiz yüz tamam, bunlar sekiz yüz zaten. Aynen bak. Şimdi bunu koydum. Harika oldu. Gerçi bunu bir tık daha buraya da koyabilirdim ama neyse hocam. Şunu bine. Şöyle taramaya başla sen, taramaya. Aynen öyle. Of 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 çok iyi ya. Harbiden oğlum böyle bir karakter varmış. İlk defa görüyorum bu karakteri. Aşırı iyi. sekiz yüze şunu verdik. sekiz yüze de bunu verdik. Tamam. Etti mi sana bin. Etti mi sana bin. Ay ay nasıl iniyor, nasıl iniyor, nasıl iniyor, nasıl iniyorsun be kardeşim ya. Şu lazeri de bir level atlatalım altı yüze. Of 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 çok iyi. Ben var ya bayıldım şu an harbiden. Buna aşırı bayıldım. iki bin. Şimdi iki bin hocam. bin buna ver, bin de buna ver. Sıkıntı yok. Bunları max yaptık mı? Oğlum bu böyle uyuyor muydu? Bunun şeyini mi değiştirdiniz ya? Bu böyle yatıyor muymuş?
Tamam. Baksana abi daha şuraya gelemediler. Harbiden daha şuraya gelemediler. Biraz dursunlar. Şimdi para, e, şunları max yapalım. Biraz para biriktirelim. Para biriktirince bunları dört bin dört bin yaparız. Ha, yavaştan uyutmaya başladı. Bu hoş değil. Bu hoş değil hocam, onu söyleyeyim. Buna bin verdik. Buna da iki bin verdik. Ha, uyuyor gerçi ya. Keşke ona bin vermeseydim de. Neyse bu da bu da indirir herhalde be hocam. Sen de indiriyorsun be. Abi bu kadar uyutmasam mı ya? otuz iki bir kapatayım. Çok uyuttu be kardeşim ya. Harbiden adam aşırı uyuttu, dur. Onu da uyutacak mı? Onu uyutmasın. Oğlum övdük övdük sıkıntı çekiyoruz şu an bir anda. Şöyle otuz iki açıp para almam lazım. Tamam. Tamam şimdi. Abi bunu ben şuraya koydum. Bir tane bastık. Bir tane daha bastık. Tamam, menzili şu an hiç fena değil. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Şöyle. Bir de buraya koyacağım. Aynen öyle. Bir de şuraya koyacağım. Aç bunu. Bir, e, abi, para lazım. Para lazım. Para lazım. Hocam birazcık para be. Azıcık azıcık para be. Azıcık para verin be. Azıcık para hocam. İndire indire onun paranın parasını çıkarmamız lazım. İndir indir indir. Tamam, sakin sakin. O arkadakiler zaten. Heh, tamam. Tamam. Bir de bir tane daha otuz iki attım. Bunun da parası geldi. Şimdi iki bin sekiz yüz bunu level atlattık. Tamam ya, şu an iyiyiz. Bu indirdim onu ya. Ya inşallah indirir. Yoksa bir tane daha koymak zorunda kalacağım. Şu an çok iyi gidiyoruz. Şu an harbiden aşırı iyi gidiyoruz. Onu da indirir. Tamam, arkada artık gözüm yok. Arkada gözüm yok. Göz, arkada gözüm kalmadı. Ee, bir tane daha şuraya koyacağım. Ne olur ne olmaz hocam. Şöyle. bin buna da ver. Aynen. Şu anlık bin bizim için yeterli. Ee, bu kaç? üç bin istiyor. Bunları zaten... Aa, bunu üç bin verdim mi ben oğlum? Oha, yok bin. Ha, bunlar iki bin istiyor. O iki bini vermek lazım. Şöyle otuz iki bin atalım. iki bini buna verdik. Bu max kaçlanıyordu? iki bin. Yani aa, daha çok var. Daha çok var ha. Abi bunu uyutmasanız mı ya? Çok uyutuyorlar. Ha, bunu level atlat, bunu bine verelim. Tamam, bunu da level atlattık. Tamam, mace'lerimiz şu an hazır. Mace'lerimiz çok güçlü. Mace'ler hazır ya. Mace'lere güveniyoruz hocam. Aynen öyle. Şimdi hatta bir tane daha mace koysam. Mace çok alıştım. Ya da şunu bir bin beş yüz yapalım. Biraz daha bir, bir takviye olur. Takviye olur. dört bine e, şunu güçlendireceğim. Çünkü hiç bak vermedim, fark ettim bunları. Şu an paramız var ama hiç vermiyorum. Ya bunlar üç bin istiyor abi zaten. Değmiyor artık bir yerden sonra. Haydi oğlum, in oğlum, in oğlum, in oğlum, in in in. Bak nasıl tarıyoruz. Oy aa. Aa, rezillik. Bu adam uyudu. Aha. Oha. Oha, ne oluyor bu? Oha. Bu ne? O neydi? Ne yapıyor oğlum bu? Manyak. Nasıl vuruyor? yedi bin bir de aşırıymış bu harbiden. Harbiden aşırıymış. Şöyle şimdi şunu üç bine verdik. Bu max level olmuyor abi. altı bin verir miyim bilmiyorum. altı bin bir tık çok geldi şu an bana gözüme. Gözümü korkuttu hocam. Nerede o? Rüyalarıma girdi.
Şimdi dört bin yapar mıyız? dört bin yaparız bence. Hop, bunu level atlattık mı? Nasıl uçmaya başladı ya? Of of, tara oğlum, tara oğlum, tara oğlum. Şu an saniye, e, sıfır virgül yirmi beş saniyede üç bin üç yüz vuruyorsun be kardeşim ya. Yuh. E, şunu level atlatalım. Bence bu da uçmaya başlasın. Aynen öyle. Vur oğlum, vur oğlum, vur vur vur. Ay ay ay, yalnız sıkıntılardayız abi. O sıkıntılar. Onlar ne öyle on iki bin on iki bin geliyor. Onlar ne hocam? Uyuyor. Abi havada olan adam nasıl uyuyor ya? Yani nasıl böyle bir şey oluyor kardeşim? Adam havada uyumuyor mu? Bunu adam nasıl uyuyor ya? Şimdi bir tane de şuraya koyacağım. Ee, uzaktan vursun diye. Aynen öyle, bir tane de bin verdik. Uzak olayım yani, buraya da vursun, oraya da vursun, şuraya da vursun, buraya da vursun falan filan. İndir oğlum, indir oğlum. Aynen öyle, sen var ya sen. Aa, bak. Bak bak bak, onlar sıkıntı işte abi. Onlar onlar sıkıntı. Onlar büyük sıkıntı ama indiriyoruz herhalde ya. Yani McBunny'lere koyacağım gibi. Ona da ihtiyacımız var. McBunny'yi şöyle tam şuraya falan koyabilirim aslında para yetince. Para yetiyor mu hocam? Para yetiyor mu? Yetiyor. otuz gibi açtık. Şimdi altı bin yedi bin paramız oldu. Bu zaten üç bine bunu attım. Bir de üç bine bunu attım. Paramız zaten finito. Yani paramız suyunu çekti abi şu an. Haydi bakalım. Haydi bakalım, inin. İndir indir indir. Onu indir. İndirmemiz çok başarılı şu an. Hatta hocam şuraya ben bir tane daha koyayım. Aynen öyle. Bin, bin para olunca bin para vereceğim abi ona. Aynen öyle. Şimdi var ya öf. Öf yine öf hocam yani. Harbiden oyu bir de dört bine. Şunu bak, şunu genelde uyutuyorlar. O yüzden buna dokunmak istemiyorum. Aynen öyle, bak şimdi. Of of of. Abi alanlar şaka mı? Çok iyi. Bunları altı bin yapmadım. Bekliyoruz hocam şu an. Şunu da satabilirim abi aslında ya. Zaten çok bir işlevinin olduğunu düşünmüyorum. Diğerleri vuruyor. Aynen öyle. Şunu sat. Bunu koy. Bir tane daha bas. Aynen öyle. Şimdi hocam dört bine. Yani bir hocam bir level level şart ya. Level harbiden. Oha çok iyi vuruyorlar ya. Böyle harbiden oğlum çok iyi vuruyorlar ya. dört bine bunu level atladık, yedi bin. Bundan sonra yedi bin artık level atlayacak. Oğlum oha. Of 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 of. Şaka mı bu? Şaka mı bu? Şuna bak. Abi indi hepsi. Öldü oğlum. Dayı indi hepsi. Oha. E, yuh yani. Hepsini değil. Belki şey diyorsunuz ya abi bu nasıl bir koyma şekli, her yerde her şey var ama. Ha böyle işte. Oha! Oğlum bu ne lan? Yuh! Lazer atıyor. Oha! Max leveli buymuş bu arada. Ben max değil sanıyordum ama max'ı buymuş abi zaten. Öf öf öf. Biraz da arkalara önce level atlayacağım. Çünkü bunlar genelde uyuyor abi bir yerde. Bir yerden sonra. Of oğlum şaka mı bu? Bu şaka mı?
Oğlum bu nasıl bir karakter? Oha. Bunu da, bunu sonra bunu da alacağım oraya, e, çünkü bu da menzil şöyle olacak. Oğlum inanamıyorum. Ben şoktayım şu an bu arada gerçekten. Ben şu an gördüğüm en güçlü karakter. Bak abi McBunny'den falan bunun yanında var ya şey vız yani böyle eh, aynen aynen kanki falan oluyor yani. Bu ne oğlum? Mystic. Godly oğlum, mistik bir şey nasıl Godly'den daha kötü? Oha ya abi nasıl bu kadar güçlü bunlar? O harbiden sesleri nasıl geliyor peki? Bir sesi açayım abi hemen şöyle. Of of çok fazla çok fazla. Şunun bir sesi kız abi, çok fazla geliyor sesi. yedi bin bunları max level yaptık. Oğlum bu ne böyle ya? Aşırı iyi. Bu, bu hala dört bin olacak değil mi? Bir de bunları atlayacağız hala. Bu paşam hala pompalıyla sıkıyor. Diğerleri lazer. Uyudu baksana. Bak bu da uyudu. Yavaş yavaş uyuyor. Bunlar sıkıntı çıkaracak bize. Bir yerden sonra ama olsun bak hafiften. Hafiften bir çatırdamalar duyuyoruz gibi hocam. Şöyle bunu da verdik. Of of nasıl lazer bütünü ya. Boss Toilet e, iki nokta sıfırlar beni bir sıkıntıya bir daralttı hocam. İçim böyle bir daraldı. Şey oldu yani böyle kötü oldu içim harbiden. Şöyle şimdi bunu da yaptık. Wave otuza kadar geldik. Şu ana kadar gelmiş olduğumuz en rahat wave oldu gerçekten abi. Bundan daha rahat bir wave göremezdim, duyamazdım, bilemezdim herhalde. Şimdi hocam şunu bir level atladım. Şunları şunu da satacağım. Buraya da yine hatta hatta şuraya koyayım. Şuraya bir tane daha koyalım. Şöyle bin. dört bin. Aynen öyle. Bu bunu aşırı beğendim ya. Abi bu nasıl bir karakter? Harbiden May niye bu kadar güçlü Mace onu da anlamış değilim ama. Neyse hocam yani. Şşş, çaktırma, bana bir nerf lazım ama çaktırmayın. Of. Wave otuz bire kadar geldik. Aşırı iyi gidiyoruz şu an, aşırı mutluyum. Şöyle yedi bine şunu da level atlattık mı tamamdır. Aynen öyle bak mis gibi oldu bak mise. Nasıl iniyorlar be? Yes. Oy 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 oy. Bak şunu hiç görmemiştim galiba değil mi? Bak şu. Şunu hiç görmedik galiba. Görmeye başladık. Güzel. Güzel. Şimdi şimdilik abi e, bir tane daha wave hakkımız var ama onu kullansak mı diye düşünüyorum. Onun yerine abi şuna bir level atladım. dört bin. Ay, şunları teker teker. Ne olur ne olmaz diye level. Aa, yedi bin. Tamam bunu da max yaptık mı? Of be kardeşim ya. Bir şey diyeyim mi? Yani bence ben herhangi bir şeyin bu, bu şu şuradan geçebileceğini düşünmüyorum. Belki şuraya kadar gelir. Belki o da. Ama onun dışında gelemez abi. Baksana yani. Bak üçü uyuttu ama arkadakiler çalışıyor. İşte bu yüzden ve bunun e, şeyin fazla olması lazım. yüz yirmi bin paramız var. Şunları bir max level yapayım abi. Aynen öyle. Baksana. Yani bir şey al bir şey almamın da bir anlamı yok çünkü. Zaten şu indiriyorlar şunlar. Tabii ne kadar fazla o kadar iyi. Burada görüyoruz yani. Hatta şuraya bir tane daha koyayım. Belki level attırırım ama önce şu altı bine. Şunu level atacağız. Ha. Bu niye bu kadar geç öldü ya? Allah Allah. altı bine bir level daha atlattık. Aynen öyle hocam. Ay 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 ay. Nasıl?
İnanılmaz. İnanılmaz hocam. Harbiden. Harbiden muazzam oldu ya. Aa, bunlar sıkıntı. Hocam bunlar sıkıntı, ben övüyorum ama bunlar bunlar birazcık sıkıntı gibi duruyor. Şimdi şunu max level zaten ama bundan max yapalım. Aa, max ile abi bunu daha dört binmiş ya. Şunu da bir dört bin yapalım da. Tamam. Of, yalnız bir şey değil mi? Şu an işte gerçekten sıkıntıya girdik. Şu an gerçekten sıkıntıya girdik abi. Wave otuz yedide. Yani kazanırım diyordum ama biraz zor gibi gelmeye başladı şu an bana. Umarım kazanırız. Umarım, umarım birileri artık daha uyumaz. Gerçekten uyumalarını nefret ediyorum ya abi. Niye bu kadar çok uyuyorlar bilmiyorum. Sürekli uyuyorlar. Şimdi bu skull'lar ölüyor abi. Toxic şeyler. Skull artık skull. Ne diyorsunuz artık ona? Ölüyorlar mis gibi. Mis gibi ölüyorlar be. Aynen öyle. Ölün bakayım ölün. Abi toksik mutant falan geliyor. Abi bu ne? Adamın bir nokta altı milyon canı var. bir nokta altı milyon canı var abi. Yuh ya. Harbiden altı nokta dört milyon canı var. Bunun değil mi? altı yok. Bunun yok bunun bunun dört yüz seksen beş bin canı varmış bu. Onu abartmışız ya biraz. Toksik mutantında bir milyon canı var. İniyoruz, tamam güzel. Bunları indirdik. Bir tane daha bastık. Şimdi hocam bunu yedi bin yapalım. Bu zaten max. Bunu da yedi bin yapalım. Aynen öyle. Aynen öyle abi. Hepsi lazer sıkıyor. Oğlum oha o ne la? Oha glitch'e bak sen. Oğlum böyle şeyler mi varmış? Hiç bilmiyorum. Glitch mi? Bu ne? Bu ne? bir nokta dört yüz yirmi milyon milyar milyar. Sen burayı ne yaptın? Sen parayı ne yaptın abi? Bu ne? Umarım ölmeyiz ya. Harbiden çok iyi geldik. Yani şunlar da çok iyi savunuyor tabi. Hatta ben bir tane daha şuraya koyma taraftarıyım ya. Şöyle bir tane aynen. Bunu da yedi bin yapınca bunu da yedi bin yapacağız. Şimdi onlar iner mi hocam? O indi. O iner. O indi. O da iner. Tamam. Otoya devam abi. Şimdi dört bine bunu level atlattık mı? Atlattık. Aynen öyle. Massive Bassa Woven. Rahat. Rahat ki hocam. Rahat ki pompa ki yani. Öyle söyleyeyim ben sana. Oha körle, kör e, tuvaletler geliyor. Kör. Evet. Oha bunlar ne oğlum? Infected. Aa bu ne? Bu ne? Bunlar ne oğlum? Dur. Polis bey. Help. Yardım edin. Bana bir yardım yok mu? Bu ne oğlum? Harbiden ağır ağır sıkıntı hocam. Gerçekten aşırı ağır sıkıntı. Yani böyle bir şey olamaz. Harbiden rezillik ya. Utanıyorum. Utanıyorum ya. Oğlum bu ne lan? Oh, manyağa bak. Manyağa bak. Manya, manyak, manya, mayaman, maya, may. Bu ne oğlum? dört milyon canı var la adamın. dört milyon. dört sıfır kırk bin. Bu ne oğlum? Bir de uyutuyor, bir de alan hasarı vuruyor. O sıkıntı ha, hocam. Buraya bir tane daha lazım gibi. Ben size söyleyeyim. Buraya bir tane daha lazım gibi. Şöyle verdik mi verdik.
Ağır. Şu an sıkıntılardayız abi. Canların hepsi az bu arada ya. Ölseler bir tık daha rahat olacak da hepsi canı az çünkü. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi indirirsiniz be. Bütün on beşte on beş hakkımızı kullandık. Şu an on beşte on beş gidiyoruz. Yani şunları satabilirim gerçi ama abi sağlam para veriyorlar. Şu an hepsi max olmadan satmamın bir anlamı yok. Magnet ölür mü abi? Artık adamın iki milyon canı var ya. Gözünü seveyim. iki milyon ya. Aslında buraya bir tane bak. Bir hakkımızı tam şuraya Magma Titan olarak ko-, kullanabilirsek abi. Şöyle olur. Bunlara özel güç sayesinde hızlandırırım bunları. Bu sayede çok rahat, e, gelmiş olur. Şimdi bunlar şu anda zaten çok rahat ölüyor. kırk bire kadar geldik ya. Harbiden helal olsun bize. kırk bire kadar geldik abi. Harbiden. Çok iyi gidiyoruz. Harika gidiyoruz. Şöyle Dual Blade. İnin oğlum Dual Blade'leri. İn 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 tamam. Aşırı iyi. Şu an on iki bin paramız var ama şu an level atlayacak bir şeyimiz yok. Yani bunların hepsi max level. Şu hariç. Bunu da max yapalım. Ee, onun dışında Santa'la e, bir yerden sonra şey demiş. Santa'la satalım ama şu an gerek yok. Şu an para kasalım sadece. Zaten şu an iniyorlar. Baksana abi roket tuvaletler ne yapıyor oğlum ya? Sizin kafanız mı güzel? Ne yapıyorsunuz hocam? Airplane, Welder. Oğlum oyun kastı dur. Welder toilet, roket toilet. Abi geliyorlar. Harbiden geliyorlar. Bu hiç hoş değil. Ben bu kadar beklemiyordum. Bu ne oğlum ya? Yine mi geldi o ya? Abi harbiden yine gelmiş. Bir de bunların canı dört milyon, iki milyon. Ben bunları nasıl indireyim? Bak indi tamam. Airplane indi. Roket indi. Her birinin bu arada bence koruması farklı. Yani bilmiyorum ama mesela bunun canı daha az gidiyor. Canı şey olarak yani. Bazen canı çok hızlı falan gidiyor. Bence bunun e, başlı başlı sebeplerinden biri de bence her birinin koruması farklı. Öyle bir şey olabilir. Şunlara bak minnak. Ama kaç canı var? yedi yüz otuz bin canı var. Mesela, mesela bu daha zor ölüyor. yedi yüz otuz bin canı olmasına rağmen. Haydi oğlum. Scientist Toilet. İn oğlum in in in. Tamam haydi. yirmi altı bin paramız var. Şu an daha yapacak hiçbir şeyim yok abi. Yani şu an harbiden. Aslında, aslında benim paraya da ihtiyacım yok ama. Yine ne olur olmaz dursun. Tamam mı? Bu iner. Bu iner. Bununla bak şu dört milyon beni çok sıkıntıya sokuyor. Abi baksana adamın bir yerden sonra canı gitmiyor, kesiliyor falan. Bak mesela çok hızlı indi. Bak diğerine göre daha hızlı iniyor falan. Bunların bir özelliği var ama ben bilmiyorum. Scientist Toilet de indi. Small Magnet Scientist Toilet indi. Sen de in oğlum. Sen de gittin. Sen de gittin. Gü-, gü-, güle güle görüşürüz. Sen de gittin. E sen de gittin Magnet Scientist üç nokta sıfır. Sen de gittin oğlum. E bay bay sana da. Aa diğerleri geliyor. Bu iner değil mi ya? Yani umarım iner. İner herhalde iner. İndi ya, indi tam. İndi ya. Güzel. Şimdi şurada ne var? Burada e, Dual Flying Buzzsaw'lar var. Security Guard Toilet'lar var. Sıkıntı yok hocam. Hallederuk. Ederuz. Gideruz. Aynen öyle. İn bakayım. İn in in. Tamam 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 tamam. İn artık in artık. Bunlar rahat. Bak otuz altı bin paramız var. Ve sadece koyduğum tek şey Mace Cameraman. Ee, bunu sat. Gerçekten artık bir yerden sonra şu an e, hiçbir anlamı yok bunun. Şöyle bir tane daha koyayım şuraya tam ortaya. Şöyle bunu level atlatalım. Max yapalım. Sonra bunu satalım.
Sonra ee, şuralar çok boş hissettiriyor ama yapacak bir şey yok abi. Şuraya bir tane daha koyup bundan koyalım. Level atlatalım. Sonra son olarak bunu satalım, artık şu paraya ihtiyacımız yok. Ee, son olarak da bunu koyalım ve bunu atlatalım. Abi şurası vızır vızır. Bak harbiden bak buradan şurayı yenebilecek hiçbir şey yok ya. Baksana abi şuna. Bak. Nasıl iniyor abi, nasıl iniyor? Böyle şey eritiyor ya. Harbiden dondurma öyle sıcakta eriyor. Tam olarak o. Mis gibi eriyor. Şuna bakar mısın? Aşırı magnetler iniyor. Small'lar iniyor. Bak büyüğü geldi. Kalkın, büyüğünüz geldi ama bu onu da indirecek abi. Bu onu da indirecek kardeşim. Aynen öyle. İn bakayım sen. Yalnız çok fazla geldiniz. Bu hiç hoş değil abi. Bu onu söyleyeyim size. Öncelikle bunun bilgisini vereyim. Daha fazla gelmesi hiç hayır alamet değil. İyi de değil. Hoş da değil. Kötü. İyi değil. İndi ama ya. Tamam. Yani herhalde iniyorlar. Yani şu an. Jetpack Mutant indi. Baksana abi. Ya dört milyon. O ne? Ha bir, bir buçuk milyonmuş. on beş milyon sandım. Öyle böyle bak kaldık. Böyle bak kaldık abi. Tamam ya. Şu an o otuz gibi kapadım abi. otuz gibi çok yoruyor çünkü e, tam odaklanamıyor karakterler nereye vuracağını. Umarım şura, şuraya hallederiz ya. Bana hiç halledemeyecek, halledecekmişiz gibi gelmedi ama. Umarım hallederiz. Arkadan hala dört milyonlu şeyler geliyor. Yazık ya. Harbiden şu an korkmaya başladım. Sıfır çek korkmaya başladım. Umarım indirebilirim. Ama hiç indiremeyecekmişim gibi duruyor bu an. Bu ne oğlum, bu ne? Abi niye bu kadar fazla bunlar? Uyuttu harbiden, vallahi uyuttu. Uyu hadi be, yenin be kardeşim ya. Hadi ya, yenin be. Şu an var ya, tüm hepsini burada toplamakla büyük bir hata yapmış gibi hissediyorum. Harbiden büyük hata yaptık galiba ya. Orada hepsini toplamakla. İner misin hocam? İn in, tamam tamam. Boss toilet sen de in oğlum. Sen de git. Bak kalkan açıyor bak. Gel abi ne kadar ayıp ya. Sen niye kal? Bir tane şuradan sileyim. Çünkü buraya gelecek bir tanesi. Şöyle bunu yedi bin yaptık. Bu max olsun. Tamam. Bunlar iner mi emin değilim. Şu an gerçekten tırsıyorum. Bence inmeyecekler. O yüzden bir tane daha satıyorum buraya. Bir tane daha koyuyorum şuraya. Aynı öyle. Ee, iner mi ya? İnmez gibi geliyor bir yandan ama. Şurada fazladan var bak. O vurmayı kesti yan. Tamam bunu da sat. Şöyle buraya bir tane daha koyalım. Şöyle aynı öyle. Sen de vurmaya başla. Abi iner değil mi ya? Abi in be, indirin be kardeşim ya hadi. Hadi. İner tamam. Bundan sonra gel çok rahat iner diye tahmin ediyorum. Biraz ortayı böyle bir şey yaptık, parçaladık ama olsun, yapacak bir şey yok. Böyle de iyi ya. Yani. Aynen öyle. İn hocam in in, mis gibi oldu be. Tamam bunu da indirdik. Mis gibi oldu. Oto şeyi açtık. kırk sekize kadar geldik. Harbiden. Bu e, Maze kamera bunu önerdiğiniz için çok teşekkür ederim. Yani gerçekten işe yarıyor.
Bunlar niye geliyor abi? Turret, Spider, Toilet'lar. Ya bunlar zaten güçsüz hocam ama niye geliyorsun mesela? Ve Wave elliye kadar geldik abi. Artık kazanalım be hocam harbiden ama çok zor oldu ya. Ben niye böyle hepsini açtım ki bir anda harbiden. Şu an bir şey diyeyim mi? Bence kazanamayacağız ya. Oha bu ne? Mega Titan Toilet ne? on altı milyon canı mı var bunun? Abi on altı milyon canı var. Nasıl indireceğiz onu? Bunlar zor iniyor. Onu nasıl inecek? Bak magnet yine tutundu bir yere ya. Abi iner mi? Şu an bir şey diyeyim mi? Aşırı stresliyim. Bence inmeyecek bunlar. İn, inin ya. Lütfen. Lütfen. Lütfen inin abi. Lütfen. Allah rızası için inin ya. Please. Haydi be hocam. Tamam bunlar indi. O kadar sıkıntı değil ama şu magnet beni bir tık korkutuyor. Sen uyutmaya devam etsene birilerini ya magnet. Ne diyorsun dayı? Ha bak öyle uyut. Aynen öyle bak uyut abi. Sıkıntı yok. Ya, uyut yani hocam. Olay biz değil yani. Uyut yani. Bunları indi tamam sıkıntı yok abi. Şimdi biraz sıkıntımız şurada. Bak yine uyudu bu ya. Abi uyumayın artık ya. Abi lütfen uyumayın artık ya. Şimdi bu da bak çok az indiriyoruz ya. Çok yavaş indiriyoruz. Sıkıntılar büyük. Şimdi bu bunu indiremeyecek. Ben size söyleyeyim. Polis mutant tuvalet in. İn bak. Oha. Aa bak bu ön bak. Harbiden bak bu önde ya. Hepsi bunu tanıtıyor ama arkadaki vuruyor. Demek ki yan yana değil arka arkaya koymak lazımmış. Burada bunu da öğrenmiş olduk. Tekrardan. Şimdi bunun menzili bitecek tamam mı? Ben bunu buraya o yüzden buraya bir tane daha koyalım şöyle. Şimdi bunun da menzili bitecek. O yüzden bunu da böyle koyalım. Menzil bitmesi çok önemli abi çünkü menzil bitmesi. Tamam bu hala buna vuruyor ama bunun da menzili bitecek yakında. O yüzden bunu da buraya koyduk. Şöyle bir tane daha bastık. Şimdi bunun da menzili gidiyor. E bunun da yerine de şunu koyalım. Baksana abi şurası harbiden tam olarak böyle savaş alanına döndü ve zaten bundan sonra hiçbir şey level atlatamam. Yani ne oldu ne oldu kazandık kazandık abi şu an burada. sekiz milyonu bile bu kadar zorda indiriyorsak ben on, on altı milyonu indirebileceğimizi çok da ee, zannetmiyorum ama. Hadi hayırlısı diyelim. Hadi hayırlısı be. Harbiden hadi hayırlısı hocam. Şöyle aynen öyle. Şimdi. İnebilir misin? Allah için inebilir misin? Magneti bir yerden sonra vuramadılar mı? Bana öyle geldi. Öndeki geçti. Öne, öne geçene vuruyorlar çünkü. Tabii o yüzden şu an mesela şu an o bir nokta... Aa, magnet kaldı sadece. Gözünü seveyim şunu öldürün ya. Bak yine abi bak şundan nefret ediyorum. Bak öndekini indirirken öndekini arkadakini arkadakini. Bak şu adam mesela boştu şu an. Ee, bu işe yaramıyor o yüzden. Şöyle bir buna dört bin verebiliyoruz. Şunu da satayım, bu da şu an işe yaramıyor. Onun yerine şu şunu level atayım. yedi bine aynen öyle bak. Haydi hocam kazanıyoruz be. Kazandık be sonunda sonunda bu. Bu. Bunu abi sonunda geçtik harbiden. Şunu bile geçtik isek var ya. Geçtik ya harbiden geçtik sonunda. Magnet Titan Toilet'ı da yeniyoruz ve yendik mi abi? Haydi hocam haydi. Çok heyecanlıyız. Haydi yen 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 yen. Yen oğlum.
İşte bu kadar. altı yüz para aldık. Keşke iki x'im olsaydı. Unutmuşum tamamen. iki x'im olsaydı çok daha iyi olurdu diye tahmin ediyorum. Ama aşırı iyi oldu be hocam. Harbiden aşırı iyi oldu. Şimdi e o zaman ne yapalım? E o zaman hadi çekilişe geçelim. Ve evet, şimdi hocam buraya dört yazdık. Buraya bir önceki videomuzun linkini de koyduk. Ve hemen şuradan bakalım kaç yorum var ona bakalım. iki yüz doksan dört yorum varmış. Bakalım kime gelecek. Haydi bakalım. Umarım isteyen birine gelir ve abone olan birine gelir. O zaman hadi bakalım. Start Raffle Pick Winner dedik ve kime geliyor? Titan Clockman, ismim Atenav on yüz on bir. Haydi bakalım, o zaman sana hediyeni verelim. Ve ve şimdi geldik. Ben de Clockman yaktı, o yüzden satın aldım. Ee, şu gemi harcayıp satın aldık. Şimdi hocam Clockman'imiz burada. Hemen isme bakayım. Yanlış yazmayayım abi ismi. Hemen şöyle bakalım. Atenav yüz on bir. Şöyle Atenav yüz on bir. Bakalım doğru mu yazdık? Atenav yüz on bir. Aynen öyle. İyi günlerde kullanman dileğiyle yazalım hemen. Lütfen, lütfen Burak, Burak İl Kutlu bin elli altı lütfen yorumlara. Abi aldım. Şeklinde yazarsan sevinirim. Seni başa tutturacağım. Yani onu söyleyeyim. İyi günlerde kullanman dileğiyle diyelim. Şöyle hemen. Ve Athena yüz on birde hediyesini yolluyoruz. Aa dur. Dur dur abi, şu bir gemi unuttuk ya. Hemen şöyle hadi. Güle güle kullan.